Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri buyurdu. La temuddenne ayneke ilâ mâ metta'nâ bihi ezvâcen minhum. Sakın ola ki onlardan bazı gruplara verdiğimiz geçici dünya nimetine göz dikme. Dünya metaına göz dikme. Şimdi burada herkeste böyle bir şey var. He? Bir de şimdi internetler çıktı, Instagram şu bu. Herkes nerede ne yediyse koyuyor, ne aldıysa koyuyor. Sen de diyorsun ulan heriflere bak ya, yaşıyorlar ya. Herifler efendime söyleyeyim geziyor tozuyor, Avrupalarda bilmem nerelerde sabah kahvaltısı yapıyor. Biz burada sürünüyoruz falan. Abi niye ona bakıyorsun? Niye yukarı bakıyorsun? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın ne buyurdu? Unzuru ilâ men huve esfele minkum. Siz dünya işlerinde kendinizden aşağı bakın. Ve lâ tenzuru ilâ men huve fevkakum. Sizden yukarı olanlara bakmayın. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Dünya işlerinde aşağı bak. Yukarına bakıyorsun. Fe innehu ecderu ellâ tezderû ni'metallah. Çünkü bu Allah Teala Hazretlerinin nimetini hor görmemenize daha uygun bir davranıştır. Görüyor musun? Yani Mevla'nın nimetini hor görme durumu da var. O efendim geziyor, tozuyor, biz sürünüyoruz. Bu sefer taksimatı beğenmiyorsun. Ona o malı veren Allah, sana vermeyen Allah. E şimdi taksimatı yapan kim? Nahnu kasemna beynehum maişetehum fil hayati dünya. Dünya hayatında maişetlerini taksim eden biziz diyor Allah Teala. Bu sefer Mevla'nın taksimatını beğenmiyorsun. He? Bak isyan nereye gidiyor görüyor musun? Onun için yukarı bakma. Herifin jipi var, herifin yalısı var, herifin bilmem nesi var. Sana ne ya, sen işine bak. Sen kendinden aşağısına bak. Kiracıysan evi olmayana bak. Evin varsa kiracı olana bak. Hiçbir şeyin yoksa Gazze'ye bak. Neyi var insanların? Evleri mi var? Ocakları mı var? He? Yurtları bile yok. Oradan söküp atmaya çalışıyorlar. Ölüm yağıyor. Rabbim bir an önce Gazze'li kardeşlerimizi bu belalardan, musibetlerden, Siyonist zulmünden tez zamanda kurtulmak nasip eylesin. Dolayısıyla aşağı bak. Nerede yukarı bakalım? Din işinde yukarı bak. He? Din işinde yukarı bak. Mevlana'lara, İmam Rabbani'lere, Efendi Hazretleri gibi zatlara. Ulan biz de adam mıyız? Neler yapmışlar, neler etmişler. Bir gayrete gelelim. Öbür işlerde aşağı bakalım. Millet gene bak efendim imkanı yok. Bir, o, şu kadar alıyor. Elhamdülillah benim gene efendim karnım doyuyor. He? Sıhhatim yerinde. Yani şükredecek birçok şey bulmak mümkün yani. Ama sen tam tersini yaparsan din işinde de aşağı bakıyor.
Niye namazları kılmıyorsun? El alem bayramdan bayrama kılıyor. Ben gene cumaları kılıyorum. Bak bak bak. Sen niye ona bakıyorsun ya? Mevla sana şöyle mi diyecekler ya bu, bu adam gene en azından cumadan cumaya geliyor. Ya bayağı aferin bak, öbürü hiç kılmıyor. Ulan ya İmam-ı Azam'a göre hesaba çekerlerse? Sen de yandın, ben de yandım. Kitaba göre. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurdu. Dünya işinde aşağı bak. Hatta kesmiyorsa daha aşağı bak, toprağa bak ya. O toprağa ne yapacağız? Gideceğiz. Evet arkadaşlar, topraktan geldik, toprağa gideceğiz.